Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bu kadar güzel görünen kruvasanlar yapıyoruz. İnanmayacaksınız ha, bunları ben 5 dakikada yaptım. Ve kesin bunların çok lezzetli olduğunu ve bunlara bayılacağımı biliyorum. Çünkü çikolatalılar. Kruvasanımız için yapacağımız ilk şey bir tane milföy hamuru almak. Poşetini çıkarmayın. Çünkü lazım olacak. Tam ortasından şöyle koyup bakın, eğer tam şu bir ucundan diğer şuradaki ucuna şöyle gidiyorsa kesebilirsiniz demektir. Şöyle keseceğiz. Tamam. Şuradan da kesin. Şu iki köşenin kesildiğinden emin olun. Şurada benim şeylerim var. Ekstra. Tamam. Şurada. Şuralara azıcık çikolata damlası alın şuralar için. Tamam. Biraz elinize dökün. Ben bunun yarısını kullanacağım çünkü fazla oldu. Çok ucuna değil ama şuralara çikolata damlacıkları dökün. Çünkü şurasını dökerseniz olmaz. Şöyle. Çok da fazla dökmeyin. Tamam. Şunu poşeti ayırarak şunu şöyle şey yapıyoruz. Döndüreceğiz. Ve azıcık şöyle çaprazlayın. İşte döndürün azıcık. Çünkü şunun şu ortaya gelmesini isteyeceğiz. Şu benimki takıldı. Ha, tamam. Tamam, mesela benimki tam ortaya gelecek şu an. Kesin bunları fırınlarda görmüşsünüzdür ve biz de onlardan yapıyoruz. Ve bunu malzemeleriniz bitene kadar milyonlarca defa tekrarlıyoruz.
En lezzetli anı, dünyanın en lezzetli anı. Deneme zamanı, dünyanın en lezzetli anı.
Yumurtanın sarısını bir kaba döküp karıştırıyoruz. Sonra da fırçayla bunların üstüne süreceğiz. Bunlar üstüne eşit bir şekilde dökeceğiz. Süreceğiz. Fırınımız önceden ısıtılmış 180 derece de 10 dakika dinlenecek. 180 derece fırın 10 dakika.
Dünyanın en lezzetli anı, dünyanın en lezzetli anı. Deneme zamanı,
Dünyanın en lezzetli anı, deneme zamanı. Hep de bunu yapıyorum. Yapacağım ve yapıyorum. Tamam. Kruvasanlarımız hazır. Herkesin en çok beklediği an. Nasıl oldular acaba? Bileceğiz.
Şu an çok pofuduk. Yumuşak ve pofuduk. İçinde çikolata bombası var direkt. Pofuduk, yumuşak bir bomba. Bu videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz.